Merhaba arkadaşlar, bugün sizler Minecraft oyunggg'de renk avı oynuyoruz.
Bunu boşa ekle.
Daha yeni açıldı arkadaşlar oyungg serverı. İlk bir kolaydan başlayalım bakalım. Bura ne? Bura zor biliyorum. Gidelim bir. Bura orta. Bir türlü bulamadım. Orta. Zor. Kolay bu. Gidelim bir. Ya laga bak ya. Video uzayacak. Ha? Video çekiyorum diyeyim. Video çekiyorum kankiler. Evet, 12 saniye var. 11 10 9 8 7 6 5
Arkadaşlar bu videoda sonra server tanıtımı videosu gelecek.
6 5 4 3 2
Benim serverımı tanıtacağız. Ama hemen 105 gün olmadan izlemeniz lazım.
2 1.
Çünkü 105 104 gün sonra kapanıyor.
Hemen şuraya bir geçelim. Çiçekler. Hiç kimse düşmedi. Siyah. Birazcık laglı arkadaşlar bu server. Yapacak bir şey yok. Geçelim.
Arkadaşlar önce labirentten gidiyorsunuz. Şuradan dolma yerinin altında bir labirent var. Oradan çıkıyorsunuz ve
Ege sus. Benim videomda.
sarmaşıkların içinden geçiyorsunuz.
Benim videomda laf etme, konuşma. Videodayız. Aa, benim kafamla yapmışsın.
Ben değilim.
Ama tabii benim İsmet RG skinim.
İsmet Ege skinini geri yükle.
Niye? Oo, adam öne gitti düştü arkadaşlar. Çok çok komik bir durum.
Seni trolleyeyim mi?
Bak videodayım.
Tamam, videodayken trollemiştim.
Sen de bana videoda olmadığımda trollemiştin ama neyse, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar bu güzel bir şey. Çok güzel olmuş bu. O kadar güzel ki bayıldım ben, bayıldım.
İzleyeceğim seni. İzleyeceğim.
Çekil, yürü git.
Adamlar yanlış. Ya sarıyı göstermedi mi?
Oh canım videom
Sarıyı göstermedi mi ya? Aa, lag olmuş. Pembe. Hemen şöyle. Lag olmuş, güzel olmuş. <laughs> Gri. Hemen şöyle geçelim. Of! Fena düştü. Of. O sarelle bu ne arkadaşlar? Sarelle. Sarelle mi yiyorsun sen? Sarelle'yi çok seviyorum lan. Yeah. Siyah. Siyah. Hiç ayrılmayın çünkü biraz uzun sürede dökülüyor. Aynı renk. Aynı renk. Nerede? Nerede? Burada. Düşmeyelim buradan. Şu mor. Mor nerede? Mor. Mor.
Kanser benim serverımı ne zaman tanıtacaksın?
Birazdan tanıtırım herhalde.
Çok güzel oldu server.
Çok iyi map lan bu. Çok iyi map. Çok iyi yapmışlar oyuncuyu de. Size birazdan da oyuncu IP'sini veririm arkadaşlar. Ben link atmayı falan bilmiyorum. 6 dakika olmuş arkadaşlar.
Link şaka ben biliyorum link atmayı.
Nasıl?
Oraya server'ın IP'sini yazacaksın açıklamaya. Öyle.
Ha tamam. Yaparım. Çocuk düştü mü? Düşmemiş. Hemen şöyle. Laga bak. Ha. Birazdan ben size linki açıklamada gösteririm. Yeşil. Hii, kötü oldu ya Nevzat. Çok iyi oynuyordun. Harbi diyorum.
Arkadaşlar öldük. Nasıl çıkacağız lan? Heh. Aradan çıkış yaptık bakla arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın ve aşağıdaki like tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar.
Sen yine
Görüşmek üzere. Bay bay.